Altuğ günaydın.
Günaydın.
Heh, oğlum nerede bu Elif Nur?
Bilgim yok bu konu hakkında.
Biliyorsun, biliyorsun, çok iyi biliyorsun.
Peki bir dakika ama sen almışsın.
Bilsem neden söylemeyeyim, ben de yardımcı olmak için aradım.
Tamam sen almışsın okuldan, nereye bıraktın?
Tabii tabii.
Okuldan ben almadım kendisini.
Altuğ,
Sen aldın.
Motorlu bir eşkal veriliyor.
bir saniye susar mısınız? Altuğ, bir şey söylemek istiyorum sana.
Fakat tutan tek... Efendim?
Elimde kanıtlar var senin aldığına dair. Boşuna yalan söyleme. Gerçekten çok yüzsüz bir insansın. Senin ne işin var?
Tamam, kanıtlar varsa ortaya çıkartılsın.
Benim kardeşimle neden görüştün peki?
Kanıtlar varsa ortaya çıkartılsın. Efendim?
Ben sana kanıtları kendi ellerimle de zaten WhatsApp'tan gönderdim.
Anlayamadım.
Senin ne işin vardı benim kardeşimle?
Hı hı.
Sana ailemden benden uzak dur dedim. Okuluna gitme dedim. Sen hangi yüzle kardeşimin yanına gittin? Okulundan onu günlerce aldın. Abisiyim diye etrafında dolandın durdun. Neden? Senin benim kardeşimle ne işin var? Kız üniversiteye hazırlanıyor.
Tamam, bu konuda kanıtlarınız varsa ortaya çıkartın diyorum.
Sana dedim. Sana dedim ki üniversiteye hazırlanıyor.
Çıkacak, çıkacak.
Hayatına dedim müdahale etme, uzak dur.
Çıkacak.
Zarar veriyorsun, uzak dur. Bana dediğin şey neydi biliyor musun? Başak, ben fayda veriyorum.
Başak bana
Bana Başak söyleme. Kardeşimi getir bana.
Onu
Anladın mı?
WhatsApp konuşmalarını şeffaf bir şekilde ortaya çıkartabilirsiniz.
getireceksin, getireceksin.
Ben bu konuda özel hayatın gizli şeylerinden feragat ediyorum.
Altuğ, boşuna laf söyleme, kardeşimi getir bana.
Hiçbir şikayette bulunmayacağım.
Boş laf yapma.
Direkt mesela çıkart WhatsApp konuşmalarımızı.
Anladın mı? Bu senin cezan diyordun. Kardeşimi getir bana.
Öyle bir şey demedim.
Benim kardeşimin seninle hiçbir işi yok.
Asılsız.
Anlıyor musun? Hem de hiçbir işi yok.
Bak öncelikle ben senin dediklerine cevap veriyorum teker teker. Ama dinlemiyorsun.
Söyle o zaman, sen benden ayrıldın.
Neden ilaç verdin?
Neden kardeşimle görüşmeye devam ettin? Sendeki bu yüzsüzlük ne? Bana açıklar mısın?
Senin yüzünden sen bunu zora koştun.
Bak aha.
Tabii, tabii, tabii.
Sen bunu şartlar koştun.
Tabii, tabii, kesinlikle öyledir.
Vallahi Müge Hanım.
İnsanları manipüle etmeye çalışma kesinlikle.
Müge Hanım.
O ne demek?
Bir dakika.
Çirkinliğini kapatma Altuğ.
Başak, ilişkimiz vardı ve bitti.
Evet, vardı ve bitti ama bu senin benim kız kardeşime bu şekilde manipüle edip kandırabileceğin, madde verebileceğin anlamına gelmiyor. Benim kız kardeşim evden kaçtı. Diyor ki eğer testim pozitif çıkarsa beni bulamazsınız. Kimden alıyor bunu?
İyi de böyle bir şeyin mümkünatı yok.
Var.
Başak'a da vermişsin.
Sen benim kendi koluma Altuğ yaptın bunu. Yaptın. Seni neden bıraktın? Baban seni evden niye kovdu ya? Neden yaptı bunu sana? Neden yalnız kaldın Başak, beni engelleme dedin sen?
Tamam, bu konu
Neden Başak?
ne zaman engelleme dedim?
Benim laptopumda senin bilgilerin var Müge Hanım.
Çünkü ortaya asılsız sözler çıkıyordu ve ben sana bu konu hakkında soru soramıyordum mesela.
Benim laptopumu aldı bu çocuk ve bu maddeyle ilgili laptopumda bayağı bir şeyler yaptı. Ben alamadım.
Ne alaka bu?
Gittim babasından aldım ve beni tehdit ediyor. Diyor ki eğer bu bilgiler birine bir şekilde giderse senin diyor adını verdim.
Bu madde bir bilgisayar programı değil ki bilgisayarda yapılsın, anlamadım.
Ailenin, arkadaşlarımın dahi adını vermiş. Diyor ki senin işini bitireceğim.
Nasıl işini bitirecek ya?
Ben buraya can güven
Nasıl ya?
Başak, ortaya bir laf söyleyeceksen bunun bir destekleyici bir argümanın da olmalı.
Konuşuyorum ama bu çocuk elini kolunu sallayarak geziyor.
Senin ağzının lafına bakarak kimse iş yapmaz.
Altuğ boş laf yapıyorsun şu anda. Laf kalabalığı yapma lütfen.
Altuğ.
Kardeşimi getir bana.
Evet.
Altuğ, senin nişanlının kız kardeşiyle ne işin var çocuğum?
Evet. Öncelikle nişanlım değildi kendisi.
Nişanlın da.
O yola gidiliyordu.
Evimizde iç güveysi gibi
Fakat
Tamam, o zaman kız
yaşıyordu, öyle söyleyeyim o zaman.
kendisi çok fazla saygısızca
arkadaşının diyeyim. Kız arkadaşının diyeyim. Kız arkadaşının kız kardeşiyle ne işin var?
Demek kız arkadaş olunca bakılıyor başkasına.
bir işim yok. Elif Nur ile benim ilişkim işte Başak tanıdığım günden itibaren başladı.
Ha, niye? Hı.
Kız arkadaşımın kardeşi olarak
Tamam.
Evet,
devam etti.
Sen onu
kardeşim diyordu.
Başak'la
Kardeşim
tanıdığında
ilişkin
dedin.
6 yıl 7 yıl olmuş çocuğum.
bittiğinde onda da bitecektin.
Kız 17 yaşında. Yani sen onu tanıdığında o çocuk 11-12 yaşında.
Sen benim çocuğumu getir.
Sen 11-12 yaşında tanıdığın kızı şimdi niye sen görüşüyorsun?
Tamam ben de.
Bitmiştir senin görüşmen.
Tamam da görüşmüyorum.
Görüşüyorsun.
Görüşüyorsun, çocuğumu getir buraya.
Baban da diyor bizim eve geliyordu diyor. Baban da
Allah'ım
Getireceksin de.
istememiş, baban da karşı çıkmış.
Hatta Elif Nur bu yayını izliyorsa lütfen bağlan ve netlik getir şunları.
Ha, kesinlikle öyledir.
Ha, sen de sen de.
Bulunacak. O sen sanıyorsun ki öyle saklanıyla
Arkadaşların da diyor sen de.
Müge Hanım, bir saniye
bulunacak.
Şimdi bak Altuğ'cum
Müge Hanım. Var fotoğraflar, yansıtsınlar.
sen şimdi Başak'la böyle konuşuyorsun, ben aldım ben almadım falan ama sen zaten aldıysan yani nereye alındı nereye götürüldü falan filan eminim şu an çocuk şube zaten devreye girmiştir dahi. Bunların hepsi ortaya çıkar. Ben sana diyorum ki ne olduysa oldu. Kızın yerini sana bir bilgi geldiyse söyle alalım.
Diyor, konuşuyorum diyor.
Bak bununla ilgili tutuklanacaksın, bunu istiyor musun?
Zaten benim
Tamam.
bu konuda ben ifade
Çocuk sende sende.
Ama senin aldığını biliyorlar.
verdim çünkü.
Müge Hanım bize diyor ki Elif benimle konuşuyor, size daha yazmadı mı? Her şeyi biliyor kendisi. Yalan şu anda hepsi.
Buraya geldiğim gün bana da aynısını yazdı.
Oğlum kız küçük. Bir de olur mu hiç yakışık alır mı insan sevgilisinin kız kardeşini alır mı?
Büyük de olsa vermeyeceğim ona onu.
Hiç yakışık alır mı yani bu da?
Büyük de olsa bırakmayacağım sana.
Hayır almaz tabii ki, yakışık olmaz.
Demiş.
Bak açıkla dedin ya WhatsApp'larını. Şöyle yazmışsın. Başak, Elif'i seviyorum, babam da bunu desteklemiyor.
Hı hı.
Sen yapılan,
Yazmışsın. He.
Ve sonunda
görüşme yapılan telefon numarası ne bu arada WhatsApp hattında bahsettiğimiz?
da ne yazıyor biliyor musunuz? Sana bilendim, bu sana ceza diyor. Kendisi direkt telefonumda var yani hepsi.
Bana hafif kalıyor demişsin. Elif'i mi seviyorsun? Babama söyleyeceğim, söyleyeceğim demiş Başak.
Evet, aileme bildireceğimi söyledim direkt.
Başak, ben babamı ölüm tehdidi aldığım için şikayet, neyse onun bilmiyorum. Yani babamla iletişim olan herkes sorumlu. Ondan sonra...
Tehdit etmeye çalışıyorlar da.
Evet. Sevmişsin işte ben burada Elif'i seviyorum diye.
424.
Sen niye Elif'i seviyorsun? Ya insan tanıştın. Ya olmaz arkadaşlar ya.
Ya böyle bir.
Yani
Nişan nedir? Evliliğe gider gitmez ama nişanlanmak da önemli değil.
o olmadı öbürsü.
Sen bu kızın erkek arkadaşı olarak bunun kardeşini tanıdığında kaç yaşındaydı o çocuk?
Çok küçüktü.
Müge Hanım, şunu teyit edebilir misiniz?
Neyi şey yapayım?
Ben şu anda sizi kendi telefon numaramdan ulaşmak istedim.
Hı hı.
Sonu 24 24 Altuğ Dobucu adına kayıtlı olan.
Sende kaç tane numaralar var ki biz biliyoruz o numaraları.
Hı.
Sen numarayla mı
Yani.
Kendi adıma kayıtlı olan bir tane var.
kandıracaksın bizi? Sen biz senin kaç eniştemi aradığın
Çocuğu getir çocuğu.
Ya oğlum şimdi bunlar burada kardeşlerini arıyorlar.
numaraları biz...
Sana numara mı yapacaklar ya?
Biz senin verdiğin numaraları, senin aradığın eniştem numaraları hep polise
Bunların derdi ayrı.
Bir saniye.
verdi. Hepsi kayıtsız kullanan tatları. Sen neyi
Teyze bir dur.
Tamam, polise verdiyse devletin memuru bunu bulacaktır.
bahsediyorsun?
Sen bulacaksın. Benim çocuğumu buraya sen
Bulacağım.
Ben mi bulacağım?
getireceksin.
Sen götürdüğüne göre
Bulacak.
Ben diyorum ki size bilgim dahilinde değil.
sen geri getireceksin Altuğ. Okulu gidip de motorla kardeşimi bekleyip alıyorsan geri de getirmesini bileceksin.
Nasıl aldıysan öyle getir.
Burada gerizekalı taklidi yapma kimseye.
O ne demek?
Anladın mı?
Bak baban da diyor ki ben kabul etmiyorum böyle bir olayı diyor. Kemal Bey sen de söyle bir oğluna.
Kesinlikle. Kesinlikle kabul etmiyorum. Baştan beri söyledim ben böyle bir...
Olmaz, kabul etseler de zaten olmaz. Artık bundan geri ikisi de bitti.
Müge Hanım, ben kendisiyle 16 yaşında tanıştım.
Bizim böyle ailemizin çevresinde bile dolanamaz.
Kardeşim 11 yaşındaydı ya, 11 elimizde büyüdü ya, 11 yaşında düşünün artık. Şu an daha 17 yaşında. 5-6 yıldır yanında abi abi diye dolaşıyor, abilik yapıyor.
Okuldaki çocuklara da demiş abim geldi, Altı abim geldi.
Bu mu yani?
Ben ona bir şey söyleyip geleceğim demiş.
Evet.
Ben bir şey soruyorum Altuğ.
Ondan sonra gitmiş.
Sen bu Elif'e aşık mı oldun?
Hayır.
Tamam. Niye o zaman o kızla görüşüyorsun ama o anladığım kadarıyla sana karşı bir şeyler hissediyor. Sen niye onunla görüşüyorsun?
En son görüşmemde zaten babam şahitlik etmişti buna. Laptop için gelmiş kendisi. Ve babam görür görmez bu konuyu reddetti.
Sen laptopu benden aldın, bana teslim edecektin. Elif'e değil.
Tamam ama Elif geldi.
Hayır gelmeyecekti.
Sen
Sen Elif'i çağırdın
Sen çağırdığın için
Gelmeyecekti derken
Altuğ.
Elif geldi.
Laptopu benim elimden gece bir
Sen çağırdın.
Tamam Elif nerede?
saniye.
Elif nerede? Oraya gelelim. Elif nerede? Sen bu...
o konuda cidden bir bilgim dahil yok.
Karışmayın be. Nasıl yok?
var bilgin.
Var.
Var.
O çocuk sende.
Elif'i seviyorum diyorsun ya, sevdiğin kızın nerede olduğunu bilmiyor musun?
Sende.
Atmışsın işte mesaj Elif'i seviyorum diye.
Bana da iletmedi kendisi. Dediğim gibi Elif sahte bir hesaptan bana ulaştı.
Hı, ne dedi?
Sende.
Peki Elif neden
Instagram'dan.
Bir dakika ne dedi?
ortada yok? Neden?
Ve o hesabın kullanıcı adı Başak'ta da var.
Peki Elif'i alıp nereye bıraktın?
Tamam ne oldu sonra Elif? Sana ulaştı, ne dedi Elif?
Bana ulaştı. Ne dedi? O konu hakkında bilgi vermem doğru olur mu?
Evet olur olur.
Evet.
Tamam, bir e-posta adresi varsa size konuşmaları ekran görüntüsü olarak atayım.
Tamam ne oluyor e-posta adresinde?
Mail olarak mı?
Yani direkt konuşmaları SS atacağım.
Anladım, nereye gitmiş yani?
Çok net berraklıkla hatırlamıyorum. O konuda bir bilgi vermedi.
Net berraklıkta açık.
İnternetten tanıştığım bir arkadaşımla kalıyorum falan.
Çocuk sende
Ha.
İnternette
sen.
Sen değil.
Biliyor, bu
Ha.
Kalmaz orada.
yerini biliyor, biliyor.
Bunun çaresi yok.
Ha?
Getireceksin onu buraya.
Getirsin.
Dur tamam bir dakika, verin mail adresi. Buraya hemen düşecek bir mail adresi. Ver Sevcan adresini.
Yani sen şimdi ne yaptığını hatırlamıyor musun kullandıklarından dolayı?
Kafası yerinde olmadığı için normaldir.
He? Altı. Ondan dolayı mı hatırlamıyorsun çocuğum?
Benim kullandığım madde hafıza kaybı falan yaratmıyor bu arada. Bu konuda devletten destek alıyorum.
E tamam, hafıza kaybı. Tamam.
Almıyor.
Hafıza kaybı yaratmıyorsa kızın nerede olduğunu neden hatırlamıyorsun?
Nerede olduğunu bilmiyorum dedim size.
Biliyorsun.
Ve mesajda da şöyle diyor. Bana mesaj atmış, bilerek öğrenmedim diyor. Bu kadar. Elif iyi mi diyorum, iyidir diyor.
Peki bu kızı kim aldı okulda?
Bu konuşmalar ne zaman Başak?
O almış.
Bu konuşmalar ne zaman oldu?
Elif'in olmadığı sürelerde.
Yani dün, ertesi
Tabii tabii.
Evet, evet, evet.
gün o zaman mı oldu?
Evet.
Aynen o şekilde.
Elif Nur'u okuldan çantasıyla beraber aldı gitti.
Sen de seslensene oğluna bari Kemal Beyciğim.
Efendim?
Sen de bir seslen oğluna. Altuğ bak baban da burada, yazık günah değil mi adama ya?
Ya.
Adama da söyleniyoruz duruyoruz yani. Normalde tanışsak nasılsın iyi misin? Oturup kahve içeceğimiz adam. Ya adama da günah. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.